Bu ben, bu da odam. Bakalım bugün kaç tane kaybettiğim eşyayı bulacağım. Kaybettiğim tokamı buldum. Adaptörümü buldum. <laughs> James Clear diyor ki her gün yüzde bir daha iyi ol. Ben de oda toplama konusunda bugün yüzde bir daha iyiyim. Ama yüzde doksan dokuz hala darmadağınım. Olsun, her şey adım adım. Benim matematik hocam bana derdi ki bir fili nasıl yersin? Kaşık kaşık. Yani önümüzde zor bir iş duruyorsa onu kaşık kaşık yemeliyiz. Aynı fili yediğimiz gibi. Yani ben şahsen fil yemiyorum ama. Kaybettiğim cetvelimle makasım buradaymış. <laughs> Büyük değişimler küçük seçimlerden başlar. Bu da benim için odamı dağıtmadan önce her şeyi yerli yerine koymak. Bu zarı arıyordum. Bunu bana ilk staja gittiğim yerde vermişler. Tercih zarı. Odamı toplamaya devam etmeliyim. Peki sizin de oda toplarken bulduğunuz kayıp eşyalar oluyor mu? <laughs> Yorumlara bekliyorum. Devam için takipte kalın.